Hepinize merhaba. Öncelikle şuna değinmek istiyorum ki paketini biz açtık. Çünkü biz yıllardır bu anı beklediğimiz için, hayvan olduğumuz için direktmen açtık biz paketini. Ama kutu açılımını hep beraber yapacağız, onun için dedim. Çünkü merak ediyorum şu incelikteki, bakın şu incelikteki bir kutudan neler çıkabilir siz görün yani. Tornavidasından tut telefonun ekranına kadar her şey çıkıyor. Yakında zaten bunun on dördünde on beşinde şeyi gönderecekler. Telefonun kasasını falan gönderecekler. Biz yapacağız telefonu artık. Şimdi kutuyu açıyorum. Bismillah deyip mi açayım artık? Ne diyeyim, on dört bin lira da para yani. Bismillah deyip açalım. Bizi şöyle bir şey karşılıyor kutuyu açınca. Ama rengi tam görünüyor mu kamerada bilmiyorum ama rengi çok çok güzel. Aşırı beğendim. Şuna bakar mısın? Ya. Açmaya da kıyamıyorum şimdi var ya. Ama kasa olarak baktığında şu beş S'in, beşin daha da büyük kasasını düşünün. Ve de ekranında çentik olduğunu düşünün. Açıkçası güzel yani, ben beğendim. Kasa olarak falan biraz daha retro, eskiyi anımsatıyor. Biraz da böyle beş beş S havası vermiş. Ee, bu şöyle kutu açılımını da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bir kitapçık göndermişler. Artık kitapçık demeye bin şahit gerek. Bir de şöyle bir kablomuz var. Artık bunun ucunu da nereye takarsanız bir şey bulacaksınız artık ona. Onu da siz çözün demişler yani. Üretebilirsiniz evde. Onun haricinde telefonumuz açılıyor. Önce bize bir merhaba diyor telefon. Çünkü on dört bin lira verdin, tabii ki de merhaba desin. Yazılımı da güncel göndermişler, Allah razı olsun. Şu anda o şeyine bakmayacağım direkt, hani açılımını yapmayacağım. Sadece şu kutu açılımını merak ettiğim için, çünkü içinden bir şey çıkmayacak dediler. Allah razı olsun, bir kablo göndermişler. Bunun da zaten diğer ucu neymiş? Diğer ucu da Type-C yalnız. Hani U S B de değil ha. Bittik. Biz bulacağız artık bunun şeylerini. Burada açıyı merak ettim. Acaba Apple logosu çıkıyor mu hala? Aa, iğnesini de göndermişler, Allah razı olsun. Evet. İki tane gönderiyorlardı, bire düşürmüşler. Nereden kıssak kar diye. Yani arkadaşlar kısacası ben uzun uzun anlatmayı çok isterdim ama kutu kısa. Kutu küçük. Yapacak bir şey yok. Hani daha başka bir şeye gerek yok ama telefon iyi yani. Bunun da şarjı bitmezse başlıkta bulabilirsek eğer şarj ederiz illaki. Ama telefon çok çok güzel bir telefon. Rengine hatta bayıldım. Kasa tipi falan dediğim gibi beş ile beş S ile aynı. Ama yani on dört bin lira da verilir mi bilmiyorum. Hastaları vardır, verirler ama dediğim gibi kullanılabilir yani, gideri var. on üzerinden on iki veririm ben buna. Yani kutu açılımımız bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanetsiniz.